Ertesi gün güneş Kızıl Kurt kabilesinin önünde farklı bir şekilde parlıyordu. Öğle vakitleriydi ve çığırtkanlar yine meydanda çığırtmaya başlamıştı. Rüzgar dün geceki zaferin şerefine bir başka zafer şarkısı söylüyor. Kabilenin etrafını saran devasa çınar ve meşe ağaçları ile kuşlar bu şarkıya eşlik ediyordu. Kaldıkları ağaç ev ve çadırlardan çıkan kabile ahalisi meydanda hazırlanan başka bir etkinlik karşısında şaşkınlık içerisinde kahvaltılarını yapmaktaydı. Kabilenin meydanına ihtişamı ile büyük bütün dikkati üzerine toplayan ve meşe ağaçlarından yapılan bir alan hazırlanmış, etrafı sarmaşıklarla bezenmiş ve alanın üzerine de büyükçe bir koltuk yerleştirilmişti. Koltuk çınar ağacından yapılmış ve etrafı yine çeşitli yabani çiçeklerle hayvan kemikleri bulunmaktaydı. Koltuğun her iki yana da içine bir şeyler yerleştirebilen düzenekler hazırlanmıştı. Kürsünün tam karşısına da toplantıların yapıldığı masa ve sandalyeler dizilmişti. Toplantı alanı, meydanı tamamen kaplamaktaydı. Kürsü ve toplantının yapılacağı alanın etrafında elit savaşçılar vardı. İşlemeli koltuğun sağında ve solunda ortanca erkek kardeş ile ortanca kız kardeş ellerindeki çift el baltalarının kabzasını yere saplamış bekliyordu. Ve üzerlerinde kızıl kurt sembolü çizilmiş ve yine sarmaşıklar ile yabani hayvan kemiklerinden oluşan bir işleme ile hazırlanmış örgü zırhlarla dikilmekteydi. Savaşçılar tekrar boruları öttürmeye başladı. Bir süre sonra üzerinde kardeşleri gibi aynı şekilde işlenmiş örgü zırhı, elinde kabilenin sembolü olan sopası ve sırtına asılı çift el baltasıyla birlikte Grina bütün ihtişamı ve güzelliğiyle çadırdan çıkıp toplantının olacağı alana doğru bastığı zeminleri titreterek emin adımlarıyla yürüyüp onun için hazırlanan koltuğun önüne geldi. Elindeki sopayı ve baltasını hazırlanan bölmelere yerleştirerek koltuğa oturdu ve herkese oturması için sandalyeleri işaret etti. Kardeşlerine de selam vermeyi unutmadı elbette. Kardeşleri de bu selama karşılık verircesine aynı şekilde Grina'yı selamladı ve tekrar masada oturan kabile ahalisine döndüler. Kızıl Kurt kabilesi tarihinde daha önce böyle bir toplantıyla karşılaşmamışlardı. Grina kabile halkına "Değerli Kızıl Kurt halkı" diye selamladı ve arkasından konuşmaya devam etti. Kabilenin lideri olarak size liderliğim süresince siz değerli halkım ve kabilemizin yönetim şekli hakkında aldığım kararlardan bahsedeceğim. Bu aldığım kararlar aranızdaki bazıları için yanlış, bazıları içinse doğru kararlar olabilir. Bu mümkündür. Bu kararlardan sonra beğenmeyenler kabileden ayrılabilir. Buna izin veriyorum. Kalmak isteyenler ile alakalı olarak başta babam olmak üzere diğer atalarımızın bizlerden ve sizlerden istediği gibi aldığım bu kararlara kimsenin itiraz hakkı yoktur. Ben öyle istedim, öyle olacaktır. Şimdi kardeşlerim ve sizlerin huzurunda aldığım kararları açıklıyorum.
Herkes nefesini tutarak alınan kararları beklemeye başlamıştı. Bir süre sonra Grina, "Hepimiz biliyorsunuz ki atalarımız bu kabile ilk kurduğu andan bugüne kadar hep göçebe olarak yaşıyordu. Bu göçebe olarak yaşamak bir yandan iyi ama bir yandan da kötü bir durumdur. İçimizden kimileri şikayetçi değil, kimileri ki bu kişilere ben de dahil şikayetçi. Babamın lider olduğu dönemde fırsat buldukça babam ile konuyu konuşmak için kardeşimlere ben sık sık bu durumu paylaşıp konuyla ilgili tartışıyorduk. Tamam, medeni hayat tarzıyla alakalı kolcu dostlarımızdan hepimiz eğitim aldık. Ama sonuçta biz barbar bir kabileyiz ve medeni olan bir hayatta, yani diğer bir anlamda yerleşik bir düzende nasıl yaşanılıyor tam anlamıyla bilmiyoruz. Ben de bu konu üzerine biraz araştırma yaptım ve yerleşik hayat, yaşayan şehirler ve topluluklar nasıl yaşıyor konusunda biraz bilgi topladım. Ama bu bilgileri şimdiye kadar kimseyle paylaşmamıştım. Ta ki bugüne kadar. Şimdi yerleşik bir düzene geçmek için iki tane seçenek vardır. Bunlardan birincisi bir alan belirlenir ve o alana çeşitli binalar kurularak yerleşik düzene geçilir. Ama bu yerleşik düzene geçmek için seçilen alanın bu düzen ile alakalı birçok şeyi sağlayan bir alan olması lazım. Sonuçta yerleşik düzenin en temel taşı o düzene geçen birilerinin bir şeyler üretmesi ya da yetiştirmesidir. Bizler hayatımız boyunca sürekli bir yerden bir yere yolculuk yapıyorduk. Yaşam alanımızı korum- korumak için de, ki ben dahil herkes bunu büyük bir zevkle yapıyor diye düşünüyordum, savaşıyorduk. Bu savaşlarda birçok kardeşimizi, eşimizi, dostumuzu kaybettik. Kaybedenlerin anıları ile yaşamaya hala devam ediyoruz. Ama yeni bir şeyler üretip yetiştiremiyorduk. Çünkü sürekli hareket halindeydik. Bu durumda bizim yerleşik bir düzene geçmemizi engelliyordu. Ben artık hiçbir kardeşimi, eşimi veya dostumu bu şekilde kaybetmek istemiyorum. Bizim büyümemiz, ürememiz gerekiyor. Bunun için de yerleşik bir düzene geçme kararı aldım. Biz hayatta kalmak için sürekli savaştık. Hem de büyük bir zevkle savaştık. O yüzden bir şeyler üretmenin veya yetiştirmenin nasıl bir şey olduğu ve nasıl yapıldığını bilmiyoruz. Eğer şu anda yerleşik düzene geçelim dersek hepimiz çuvallarız. Biz her şeye bize her şeye kurulu bir alan lazım. Bunun için ben de bu zaman zarfında kolcu dostlarımızdan bize kurulu bir yer bulmalarını istedim ve onlar da buldular. Ama orayı almak için orada yaşayanlarla savaşmamız gerekiyor ki hepimizin bildiği bir şey. Evet, bu savaşta yine sevdiklerimizi kaybedeceğiz. Bu konuda bir değişiklik olmayacak. Ama bu savaş en azından göçebe bir kabile olarak yapacağımız son savaş olacaktır. Ama en azından bu savaşın sonunda yerleşik bir düzene geçeceğiz. Yeni şeyler üretmeyi ve yetiştirmeyi öğrenmek için de yine kolcu dostlarımız bize yardım edecekler. Hatta onlarla şöyle bir anlaşma yaptım. Kolcu dostlarımız bize o yeri ele geçirmekte ve olur da kazanırsak bize yeni şeyler yetiştirip üretmekte yardım edecekler.
Ben de o yeni düzen ve yaşam alanının içerisinde onlara bir alan verip yeni yaşam alanımızın etrafında bulunan ormanı da onlara bırakacağım. Böylelikle kolcu dostlarımızla olan dostluğumuz bu anlaşma ile bağlanacak ve sonuna kadar baki kalacaktır.